Merhabalar arkadaşlar. Bugün Dark Orbit'te biliyorsunuz Prometheus ganimet anahtarları var. Onlardan birazcık açacağız bugün. Birazcıktan kastım tam olarak 51 adet, yani 50 tane falan filan açacağız. Şimdi öyle hangi maplerde var tam bilmiyorum ama yani çoğu map'te vardır hani gördüğünüz gibi. Bakalım neler çıkarabileceğiz. Pramantha sandığı diye geçiyor bu arada sandıklarımız. Bu ne lan? 6 günlük dosyası ne lan? Bakalım güzel yeni tasarımlardan çıkarabilecek miyiz? Eğer etkinliği bilmiyorsanız da zaten etkinlik 3 gün sürecek. Bu videoyu ayın 28'inde atarım. Ya da bugün de atabilirim. UCB 100'den 2. Evet, kaçıncıyı açıyoruz? Üçüncüyü açıyoruz. 50, yo aynen üçüncüyü açıyoruz. Bakalım. Abi çok kötü çıkıyor bu arada ya. 1x x8'de açmayacağım. Olmadı şuraya ışınlanırız. Oraya gidene kadar belki bir tane daha buluruz. Bakalım. Bu arada Mert'e teşekkür ediyorum. Geçen videoda zaten adını söylemiştim. Discord'umuzda da şu anda birinci konuşma açısından vesaire en aktif üyelerimizden bir tanesi. Onun hesabındayız şu anda da. Sağ olsun verdi ve bakıyoruz işte. Burada da bulduk bir tane. Hemen şunu da açalım. Bu dördüncü kutumuz olacak. Eğer yanlış saymadıysam. <laughs> Çok kötü çıkıyor. Tasarım vesaire çıkaramıyorum. Ki zaten etkinliğin videosunda anlattım sizlere. Hani çoğunlukla bu sıradan şeyler çıkıyor. %60 hatta 24 de nadir var. %84 hatta 94 bile olabilir. Kötü şeyler çıkacak bu kutulardan. Diğer tabii şansımıza bağlı. Belki %0.1 şanstan bir şey çıkaracağız ama sanmıyorum. Bu arada oyun herhalde 2D'de ya. Değil mi? Epeydir 2D'de oynamadığım için. Herhalde 2D. Yani hareketlerimiz falan direkt döndüğümüz için 2D olması lazım. Yani adamın cephanesi sınırsız olduğu için cephane çok önemli değil bu arkadaşlar. Evet, bir tane daha açıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Hadi güzel bir şey ver artık da. İyi, en azından bir tasarım aldık. Droid tasarımı olsa da bir tasarım çıkarabildik. Bakalım bundan ne geliyor. Hadi bakalım. Yani şu an ne kadar çıkan en mantıklı şey droid tasarımıydı ama gerek olduğunu sanmıyorum bu arkadaşlar. Left 4. Evet, bir tane daha buldum. Hemen bunu da açıyorum. 43-42 tane kalacak. 9 tane falan açmışız. Gene saçma sapan. Bu arada sürekli map değiştirerek açacağım. Bilmiyorum ama açıyoruz işte bedavayı. Evet, bir tane de burada bulduk. X6 haritasındayız. 1.6'dayız. MMO haritasına takılacağım. <laughs> Evet, bakalım. Bundan ne alacağız? Hadi abi, güzel bir şey abi.
10.000 iridium. Abi benim hesabımı da açıyorsam sevinebileceğim şeyler çıkıyor aslında ama <laughs> bu arkadaşın hesabını da açınca ve aşırı elit bir şey çıkmadığı sürece sevinesim gelmiyor çünkü adamın yok yok yani hani. <laughs> Evet, bir tane daha burada bulduk. Bakalım ne çıkacak. Hadi oğlum. Hadi abi ya. Hadi güzel bir şey. Ya HSTRM'den var ya 4800 tane çıkardık. Bir tane daha buldum. Hemen bunu da açıyorum. Totem. Bakmama totemi. Evet, bir tane daha bulmuş bulunmaktayız. Yani bugün birazcık şanssız günümdeyim. Gene bir 10.000 oraya. Ne zaman şanslı olduk gibi abi. Evet, bir tane daha. 35 tane kalacak. 51 tane vardı. 16 tane açtık herhalde. <laughs> Ya HSTRM'den bıktım artık. Bir de bundan veriyor. 92.000 tane var zaten adamda. Ne gereği var abi? <laughs> Abi nasıl bu böyle hesap yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Adamda trilyon milyon tane X4 var, hala 2000 tane falan veriyor. Evet, bir tane daha Pramantha sandığı açıyoruz. Evet, map değiştirme zamanı gelmiş. Anlaşılan. Hatta şunu da açalım, öyle gidelim. 51 tane adam kutu biriktirmiş. Hani helal olsun. Gene 10.000 lira herhalde, aynen. Bir tane daha gördüm şurada. Onu da açacağım. Bu da buradaki son olacak. Sonra diğer haritalara geleceğim. Oralarda deneyeceğiz. Gene 10.000 liraya. <laughs> Tam şu tıkladığım yerde kesin bir tane var. Yani şurada var hani. Ama gene aynı noktada bulduğumuzu diyebiliriz yani. <laughs> Hadi 10.000 lira. İyi, Allah'tan adamı uri kasıyoruz ya. <laughs> Bir 40 bin 50 bin uri rahat kastı. <laughs> Bir tane daha şurada gördüm herhalde. Aynen. Hemen bunu da açalım. Hadi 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 güzel bir şey. Ne lan bu? Uridium çıkıyor sadece. Heh, iki tane daha var herhalde. Bir de şurada mı var? Aynen. Hadi abi güzel bir şey abi. Hadi abi. Kötü. Güzel bir şey çıkarabileceğimizi ben sanmıyorum 51 taneden. <laughs> 10 bin lira 10 bin lira ya. Şuralarda da var bence bir iki tane falan. Buralara bir bakalım. Sonra yoksa diğer map'imize doğru gidelim. Ki yok herhalde, bakalım. Hadi böyle bir tane burada çıksın. Yok. Tamam. Gidelim. Bir sonraki map'te açalım. Gene map'leri böyle böyle dönelim sürekli. Ya da dönmesek bir tane map'te kalsak mı ya? Ya da hatta şeye ışınlanalım. X4'e ışınlanalım, evet. Orası benim uğurlu haritam. Evet, X4'e geldik. MMO haritası. MMO ne ya? MMO diyelim. MMO çünkü RPG falan. Aynen, burada bir tane bulduk. Hemen açalım bunu. Haydi abi güzel bir şey abi.
10 tane MP aldık. İlk defa çıkardık. İyi, en azından farklı bir şey çıkardık. 2 tane daha var. Bir tanesi burada, bir tanesi aşağı tarafımızda kalıyor. Hemen onu da açalım. 2, 1 LF4 saçma. Benim bir taktiğim vardı. 3 saniye kadar üzerine tıklıyordum. Şöyle. Sonra bırakıyordum. Kararsız F4. İyi, farklı şeyler çıkarmaya başladık. Bir tane daha bulduk. Gene aynı taktiği yapacağım. 3 saniyede şöyle tıklayacağım, tıklayacağım, tıklayacağım. Saçma. Bir tane daha bulduk. Artık yavaş yavaş azalıyor. Hani <laughs> ya abi güzel bir şey var ama ya. Evet, 2-4'e geldim. Çünkü 2-4'ü seviyorum. Şu 2-4'ü alayım da sıkan olursa şey yaparız. 10.000 lirayı. <laughs> Abi bir tane daha bulduk. Hadi bakalım abi. Hadi abi. Ey sen benim map'imsin abi, yaparsın. Bu ne abi? Evet, buralarda zaten hep bir tane kutu oluyor. Hatta bayağı bir kutu oluyor aşağı taraflarda. Potion Venom. Güzel, fena değil. En azından tasarım çıkardık. Arkadaşlar olmayan bir tasarımmış. İyi, güzel. Sevindik. Hemen birini de kestik arkadaşımız için. 800 şeref daha aldık. Görev varmış. 893 4 oldu. Şuna da alalım. Bir tane de yukarıda gördüm. Hemen onu da alacağım. 10 tane EMP daha aldık. Şu iyi güzel sıralı var. Normalde sıralılardan çok güzel şeyler çıkmaz. Bakın gördüğünüz gibi şu anda da çıkmıyor zaten. Bunun peti yok mu ya? Peti açayım da peti öldürsün şunları. <laughs> Ya bu ne, bu ne? Aa, bu arada çok iyi adam kesiliyor lan. 2-3 vuruşla öldürüyorum oğlum milleti. Peki bir baskın videosu gelmedi mi bu çarla? Evet, bir tane daha bulduk. Hadi abi güzel bir şey ver artık bize ya. Haydi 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 haydi. İki tane daha yan yana buldum. Gayet güzel. Hemen bunları da açıyoruz. 2-4'te bayağı bir var. <laughs> Ya abi bu kutu Uridium kutusu gibi bir şey ya. Valla Uridium bayağı veriyor hani. Birini daha kestim az önce. Valla çok iyi kesiliyor lan adam. Harbi oyuna şu an zevk aldım ha. <laughs> Şuna bakalım. Şuna da keseceğim eğer. Evet, bu arada 2-3'e geldim. 2-3'te açacağım birazcık da. 12 kutu kaldı zaten. 2 tane şu an yan yana var. 10.000 liraya klasik. Şunu kesek ya bir git. Hatta bunu da kesek. Şimdi ne geliyor? Bir Prometheus Disruptor. Yes, işte bu. Oğlum çok iyi oldu. Evet, Epic paketten çıkardık bu arada. Dandik paketten şey çıkardık. Ne çıkardık? Nerede? Prometheus Disruption. Epic paketin şansı da %3 ya da 1, 0,1 olması lazım.
Bundan da bir şey çıkmadı. Evet, bunu da açalım. Sonra şunu da açacağız. Hadi abi, güzel bir şeyler. Neyse, en azından güzel bir tasarım çıkardık. O yüzden mutluyum. Hani fena değil. Bir tane daha hemen ondan çıkarsak diyeceğim de 10.000 oraya. İyi ki 2-3'e gelmişim ya, vallahi var ya. <laughs> İki tane düşman kesti. Oğlum çok zevkli ya. <laughs> Az önce Devo'ya tek attım. <laughs> Aynen, bir tane daha bulduk. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım abi, yaparsın abi. Yaptın şovunu. Verdin bana bir şey daha. 10.000 oraya. Evet, bir düşman daha kestik ve bir kutu daha bulduk. 10.000 lira. Ya geç geldiğini anladığınız an 10.000 lira arkadaşlar. Hani ya yavaşlatma işte ya. Neyse tamam. O iki tane daha kutu güzel. Hadi abi, hadi oyun. Yaptın oyun. 10.000 liraya. <laughs> Abi kaç bin ördüm kastık ya. Bur Prometheus. Oha! Çıktı. Prometheus Orcus çıktı. Dur, şimdi ona geçeceğim. Kutuları açayım, ben size göstereceğim zaten. Son iki kaldı. Oha. Evet, şurada iki tane daha gördüm. Şu muydu? Yok. Onu görmedim. Şu ikisini gördüm. Bunu ikisini de açacağım. Sonra size bir tık gemileri göstereceğim. Abi iyi çıkardığımı düşünüyorum. Geç ya. Tamam, ben mutluyum şu an. 2-3 abi. 2-3 çok güzel bir map. Açın yani 2-3'te. Ya tamam, kafi. Şuraya gidelim, oyundan çıkış yapalım. O gemiye geçeyim. Prometheus Orcus'a geçeyim. Şuna basayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Prometheus Orcus böyle bir şey. Hani çıkardık. Güzel abi, iyi oldu. Vallahi arkadaşımıza iyi oldu ya. Vallahi bu güzel oldu. Sevindim. Hani kendi hesabımda olsa bir şey çıkmasa üzülmem de başkasına çıkmayınca bir vicdan yapıyorum hani açıkçası. Bu iyi oldu onun için. Diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.